Renk alacak param yok ya.
Hangini istiyorsun Görkem, ben atayım sana.
Yok yok ya, skin için diyorum ya.
Ha, skin mi?
Görkem sanki A W P oynayabiliyorum, boş ver ya.
A W P oynuyorum oğlum ben zaten.
İleriyi tarıyorum.
Mit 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 mit.
Sen dön, ben
İkisi de low H P, iki kişi var.
Uç bakalım.
Hepsi mit.
Can vereyim mi?
Çok oku.
Kapatsana bu kapıyı Görkem. Kapıyı kapat.
Şeyden geliyor. B A'ya geliyor bak, A'ya geliyor.
A mı dönüyor?
Orada.
Evet, A'ya dönüyor.
Abi yardım.
Bir mid duydum. Bekliyorum.
iki mid, iki mid, iki mid, iki mid.
Etkisiz.
üç mid oğlum.
Yenildi.
Love love. Hah, almışım, tamam. Bir tane daha var Cemal. Bir tane daha var.
İkisi de şeyde. Hemen önünde biri nerede?
Marshall sabah.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Ortada düştü.
Yerini hiç bilmiyorum.
O benim lan.
Solda, solda.
Karşımızda kimse
Ya hile gibiyim ya.
Oğlum
Hile gibi oynuyorum ya.
Eller yanıyor ya.
Kulağım bir orada bir burada. Bir orada bir burada.
Helal olsun lan sana. Dur şu sesi ben de açayım da ben de duyayım azıcık.
Ben full çektim ha. Haberiniz olsun.
Sivrisinek var orada da.
Çok sinek var bu arada ya. Bir de büyükler var bizim burada çok.
Bizim burada hiç yok ya. Ne kadar güzel.
Bir de böcek fobim var ya. Çok kötü bir şey ya.
Benim de var. İşte az önce onu söylüyordum ben de.
Abi şey ya.
Beyza diyor ki böcekten korkuyorsan beni nasıl ileride koruyacaksın diyor.
Ya ana <laughs> ne alaka ya.
Görüş sağlıyorum.
Ay burada var.
Bura nereye? Mid mi? Geliyorum.
Aa.
Aa,
Uç bakalım.
O middeki ha bitti.
Aa!
F'ye bas.
Bu çocuğun bağırmaları yok mu?
<laughs> Çok güldüm. Üstünde <laughs> şey varsa F.
Beni gördüler ya.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Oo, Görkem'e bak.
Baba sahibi
Kör vuruyor beni.
İnandım oğlum.
Hayır olamaz. Yetişemedim sanki.
İleriyi tarıyorum.
Oha lan Cemal.
Bir türlü düşmedi.
Mal. Beni kurtar. <laughs> Beni kurtar, kaldım burada.
Aynen. Var mı biri, bekle.
Birini aldım da.
Drone gönderiyorum, bekle.
Okey. Geldi.
Düşman. Bana avcı derler.
Biraz daha sol Cemal.
Ya niye çalıyorsun ki onu?
Spike ortada düştü.
Alamayacaktım.
Bok alamayacaksın.
Onu istiyorum. Onu istiyorum.
Bir düşman kaldı.
C T'de.
C T biz.
C T bizim yer değil mi?
Oy bu ne lan, sağ sol çok hızlı yaptı.
Spike onda mı?
No no no.
Bir vurmuş.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Spike bende.
İleri.
Hayır ben bir şey alamadım, aldım.
Görüş sağlıyorum.
Abi ya geliyor.
Ah.
Abi A'da midden arkalanıyoruz hep ya. Geçme oğlum.
Bir kişi B'de kalsak bekliyorlar sonra.
Uç bakalım.
Dön dön sen dön sen Görkem.
Okey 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 okey.
Oo yardım yardım.
Bir kişi B'de kalabilir mi?
Ölme vakti. Buraya kadar.
Cemal can can verdim.
Spike A'da düştü.
Öl.
Short var mı Cemal?
Evet, flashlıyorum, girelim.
Yok galiba.
Oo.
Vine'daymış.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hayat nasıl kurtarılır nokta com. Ohohoho, yine smoke'tan vurdum. Allah'ım neyim ben ya. Yağmacı lazım bana.
F F verecekler.
Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybederim.
Şu nerede ya?
Utandırmayın lütfen.
Cüzdan lazım. Aman dokunmayın.
Özel silah attım sana.
Hı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İstememiştim ama olsun.
Olsun.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Şok oku.
Onu hile bu. Hile kanka, bakarak çık direkt. O puanlara yar etme kardeşim.
Lan pingim çıkıyor lan benim.
A'ya giriyorlardı o B'ye giriş şey var ya.
A'ya giriyorlar.
Aynen oradan A'ya giriyorlardı benim öldüğüm.
Düştü.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son
Bir T V var bu arada.
Ay ananı satayım senin bombana ya.
A tarafından oynayabilirler.
İhtimal A'ya
Cypher genelde arkalıyor,
Bir dakika, bir
doğru koşuyor ama.
haberin olsun.
dakika.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Ya.
N T N T. Çok güzeldi, boşver.
Abi o Raze bana onu atmasaydı iyiydi ya.
Keşke oku çekmeseydim.
Onlar birer pil ve benim şarjıma da.
Bana çok saçma kafa attı. Ben onu anlamadım ya. Duvarım yok Cemal. Q atacağım direkt. Slow veririm. Phantom deliyor mu bu arada? Duvarı.
Çok değil. O ne abi, öyle bir vuruş mu var ya? Mermi değiş. Arkan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hadi be gücü, yavrum göster gücünü bana. Haydi be lan nasıl
Ah be.
N T N T. Güzel.
seksen vurmuşum ya. Pih.
İleriyi tarıyorum.
Mid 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 mid.
Ay burada yakın. Abi iki kişi geldi ya. Kapat şey yapamadım, başaramadım.
on ikiden.
Mid girdi, mid iki kişi girdi.
Bir ortada aa,
Yük kalmadı.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Uzakta.
A W P. Helal.
Niye vurdu lan bu? Ben bu midi nasıl bak kapatabilirim?
Q'nu at direkt. At Q'nu şimdi.
Peşlerine düşün.
Direkt mid girişinde Q at direkt smoke'ta.
Aa, oğlum içeri girdi lan oğlum. Aa geri alabiliyor muyum?
Tamam içeride kalsın, fark etmez oğlum.
İleriyi tarıyorum.
Kapatıyor her yeri zaten o.
Drone gönderiliyor. Takip. Bana avcı derler.
Gösterme yaklaşsın indireyim.
Nasıl ya?
Arka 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 arka.
Abi arka nasıl geldi?
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on yedi.
Adam ölmüş, haberimiz yok.
Öldüğünü söylese keşke.
Buradan bir de şöyle attım abi, geliyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
İki kişi var be arkasında.
Abi hepsi orada ya.
Çok oku.
Hepsi burada.
B girdi bir tane lobi.
Drone gönderiliyor. Kaçış yok.
Ha gel yiyorsa gel.
Kırdılar ha duvarı. Duvarı kırdılar.
Tamam.
Fark ettim. Zehir attım ya gelmiyorlar. Geldi, yakın var biri.
Mid var.
Görkem burada.
Okey.
Buraya geliyor.
Buradan geliyor.
Ben sana doğru bakıyorum. Uzağa bakmıyorum.
Tamam.
Can var mı Görkem?
Sova'ya doksan üç vurmuşum.
Var.
İkisi de A'da, A'da. İkisi de A'da, B, B'de bekliyor.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Sova doksan üç vurmuş Sova'ya.
Spike yerleştirildi.
Atladı Görkem.
Bir düşman kaldı.
Öyle, beni kaldır istiyorsun.
Tamam, diğer adam doksan üç vurmuş.
Gözüküyor mu? Drone yolladım.
Soldayım.
Yapma be.
Kaldır beni arkandan.
Teşekkür ederim.
Görevin daha bitmedi.
Çöz kanka.
Nerede ki adam?
Çöz kanka, sen tutuyorum ben.
<laughs> Evet tuttu.
Ayakta kalan son oyuncu.
La oğlum tut. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Çöz.
Alamadım. Aldı. Kanka üstüne rushlasana adamı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ha doğru lan, ben geçince oradan bir şey olmadı.
Bol keseden.
<laughs>
Ulan Cemal benim.
Al al Beyza.
Bir de senin kapattığın için adamı da göremiyoruz. Adam rahat rahat geçiyor. Spike'ı işaretliyorlar ona, sıkıyor adam.
Bana dokunmayın.
İleriyi tarıyorum.
Bariyer kuruldu.
Buldum.
B B B B B.
Çok oku. Yük kalmadı.
Kemal sen marketi kapat be.
Abi nasıl ölmüyorsun ya? İki tane iki tane var mid.
Bana yardım lazım Kemal.
Bana
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Spike B'de düştü.
Penta mı çaldın lan?
Son anda senin ikisini yiyordum. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Diyor.
Görüş sağlıyorum. Ah, kaptım Spike'ı.
Oğlum beklemesenize ya.
Spike B'de düştü.
Pazarda var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be seksen vurmuşum Cemal.
Keşke ben de girseydiniz.
Cidden kapıyı ört hadi.
Enti enti.
elli beş ne ya? Kafa değil miydi o ya?
Acımıyoruz.
Oturalım da onlar gelsin. Önümden çıksana Cemal'cim.
Abi adamlar çok hızlı geliyor.
İleriyi tarıyorum.
Aa.
Abi bu ne? Duvardan sıktı beni öldürdü.
Ne iş yapıyorsun?
Bela.
Yok amına.
Report abi yine bu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Abi adam beni duvardan vurdu ya.
Şansa bak.
E koyduk ya.
Dolduruyorum.
Bir şey attı oraya.
Nasıl bir tane head gitmiyor anlamıyorum ya. Beyza midden benim silahımı alsana.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Çok low yüz yirmi.
Gözlerini kapatalım.
İyi denemeydi.
Solo low H P. Bence B rotate edebiliriz.
Mid var. Yanlış duymadıysam. Ay buraya niye baktın sen? Bitti iki kişi. İki tane mid var.
Ne görecekler? Son otuz saniye.
Diğeri burada olabilir.
Pazar.
Market geliyor. Görkem duvarını çek.
Spike yerinde.
Ah, duvardan gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında.
Sağda bir.
Sağda sağda.
Bombayı çözüyor bombayı.
Eşya al.
Sağ olsun olur.
Ultim var.
Spike düştü. Hadi biraz hareket.
İki mit vardı iki.
Ultim geldi.
Ama bizim adam.
Abicim Kapatsana şunu
Ne var ne var?
Ben gir, Reyna gir, bekleme daha neyi bekliyorsun?
gerizekalı.
Kur abi. Abi.
Bende ben. Ay Doruk bir sus aşkım ya.
Ortada düşman görüldü.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Yoluma çıkmayın sakın.
Çocuk güzel oynuyor şeyi.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Ay.
Mid var.
B geliyor.
Av başladı.
Başlıyorlar.
Ulti farkı işte, yapacak bir şey yok.
Ayakta kalan son
Abi nasıl ölmüyor ya?
Helal.
yüz yirmi vurdu.
Herif çok güzel oynuyor şeyle. Ördekliyle.
Hedef yerde.
Neyle?
Ördekliyle oynuyor.
Her ya.
Düello alamadım adama karşı vallahi.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Helal olsun.
Dur lan ben de merak ettim. Ben de söyleyeyim.
Gidelim.
Görüş sağlıyorum.
Dikkat dikkat.
Ulti atmak neliktir ama.
Titriyecekler.
Geliyor.
Girelim mi?
Ulti at, ulti at.
Bir de dikkat edeceğim.
Bir tane jeneratör arkası. Bence geri çıkın. Üç kişiler, üç kişiler. Çıkalım üç kişiler.
Ah.
Ortada düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Uç bakalım.
Arka gelmiş ya. Of.
Arka nere lan?
Short yani benim arkam öldü.
Bura mı?
Öldü öldü. Öldü short öldü.
Öldürdüm. Girdim A'ya.
İşi bitti.
Biri middeydi.
A'ya giriyor. Burası kapanıyor mu?
Aha
Kapat oradan.
Son otuz saniye.
oraya bakıyorum.
Spike yerinde. İleriyi tarıyorum.
Ee, sola altı. Aslında ultim var. Uzaktan bir şey yapabilirsin. Bir tane heaven var.
Denemeyeceğim. Geç at. Geçti o. İkisi de yukarıda galiba Cemal'cim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ulan bombayı atacaktım yetişemedim.
Bir düşman.
Helal be.
Wow.
Neyse olsun olsun iyi.
Of.
Bu böcekleri ezeceğiz.
İyi kapattım ya etrafı. İyiydi, beğendim.
Eline sağlık.
Savaş.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Bana avcı derler.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Dikkat.
Evet duvar attı bana ya. Duvar attı.
Drone gönderiliyor.
Mid'de.
Ya o nasıl bir vuruş abi? Öyle bir vuruş yok ya.
Spike ortada düştü.
Gel abi girdik A'ya, B'ye.
Öldük oğlum. Vuruşu gördün mü?
Lan abi nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan nereden geldin ya?
Evet gördüm.
Öldün çık.
Aga be.
Şimdi oynayacakları tuttu galiba, ben anlamadım ya.
Anlam veremiyorum ya. Vallahi böyle vuruşlara anlam veremiyorum. O yüzden ölüm özeti görmek istiyorum şu oyunda ya.
Takımın bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
bin dokuz yüz para var. Çok iyi ya. İyi yedi neyse. Kafayı yedeceğim ha.
Dolduruyorum.
Klasikte.
Ortada düşman görüldü.
Kaçış yok. Eğlendik. Ölme vakti.
Can var mı Görkem?
Bak geliyor.
İki geldi iki.
Av başladı.
İyileştiriyorum.
Ulti açmış.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Dolduruyorum.
Bu ne?
Aldım pozisyonu.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Mid geliyor.
Drone gönderiliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum desenize arkanız geliyor falan. Nasıl takımsınız ya?
Ben oraya bakmıyordum ya.
Ölüyorsunuz ölüyoruz öldük demiyorsunuz ya. Mikrofonunuz var. Helal.
Dinlen.
Kaldırsana beni.
Birini kaldırabilecek misin?
Bir dakika.
Koru.
Mezarımı daha derin.
Geldim. Benim yok, geldim.
Gel A'ya.
B'de.
Süre yeter inşallah.
Yeter yeter.
Arkamızı kapatayım mı direkt A'ya girişi?
Sen alsana Spike'ı.
Spike bende.
Sen koş.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Duvar kuruldu.
Soluna kapat. Kur kur.
Geldi ya.
Son on saniye.
Kuramazdım ki. Kuramazdım.
Benim ultim de geldi.
İleriyi tarıyorum.
Ay abi bir şey attı.
Yardım. İki kişiler çok low.
Spike B'de düştü.
Sova çok low.
Defol.
Spike bende.
Çok low Sova.
Gel gel Viper A'ya gidelim gel. Viper çatışma hiç.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Var mıymış lan o?
Sova çok low ya, alırsınız bu oyunu.
İleriyi tarıyorum.
Adam short'a kamera atmış bu arada.
Hmm.
Bir düşman kaldı.
Timing'e bak ya. Allah belasını versin böyle oyunun ya.
Info var mı?
Yok.
Çok low, çok low.
Spike yerinde.
City. Short'a geldi.
Helal.
Bu bana yeter mi sandın?
Yer mi olsun?
Hadi başlayalım artık.
Burası gidiyor abi şey. Hayda.
Yakın.
Ortada düşman görüldü.
Bu
Hadi biraz hareket.
Helal.
Gel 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 abi B'ye gel.
Helal. Gir gir B'ye gir B'ye gir Görkem dön.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bomba nerede?
Spike B'de düştü.
Mid'de, mid'de A W P.
Gel be gel.
Flashlayıp alırsın o bombayı.
Hop yukarı. Kaptım Spike'ı.
Reyna ne ara gelmiş ya?
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Git kur.
Kötü attın. Çok kötü attın.
Ay kötü attım.
Zehir küreden Spike.
Bela.
Anasını satayım ya.
Çok kötüsün kanka ya vallahi kusura bakma ama.
Görüş sağlıyorum.
Geliyor be. Sağda mı? Bekliyor.
Mid'de. Marshall.
Ortada düşman görüldü.
Uç bakalım.
Öldü bir.
Bana avcı derler.
Bitti.
Toprağa dön.
A boş, A boş.
Dur solunda.
Leş gibi oynadım ya.
A'ya gelebilirsiniz.
A boş dedi abi, girelim. A girelim.
Mid'de dikkat edin. Rene vardı. Nerede bilmiyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Çok top.
Ortada düşman görüldü.
İkisini de dinleyeceğim. Bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Dolduruyorum. Yeniden savaşa.
Dur ayağımı nereye çekeyim?
Bilinmeze doğru.
Manyak mısın?
İleriyi tarıyorum.
Bu A W P ne oynuyor ya? Vay anasını.
Buldum. Orada kal.
Short'a dikkat et Cemal. Cypher short'taydı.
Uç bakalım.
Ağzıma attım.
Heaven'a geç geç. Heaven'a geç geç beyler. Bence hiç buraya oynamayın. Heaven'a geç.
Sova'nın drone'u geliyor. Short'a dikkat edin.
Ne görecekler? Zavallı.
Tam öldü Cemal. Aynen.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Görüldüler. Temiz.
Sova B'de muhtemelen.
Ee, Viper, e, Cyber
Kur kur kur.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Son otuz saniye.
Şaka falan olmalı bu ya.
Evet ya.
Gerçekten şaka olmalı ya.
Saçmalık.
Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal olsun.
Low H P.
Çok low.
Kalmadı.
Cemal sen de ama şey az.
yetmiş dört vurdum.
Saniye oynasan yeterli.
Gir gaza gir gaza gir. Bir köşe, sağ köşeye otur, sağ köşeye otur, sağ köşeye otur.
Sağında.
Helal sana.
Helal.
Helal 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 helal. Patlama be.
Ah be ucunda.
Kazanan alır.
Ne dersin drone?
Zıplasana.
Çok mu?
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Sonra.
Görkem şunu taşısana.
Bakalım. Adam var mı burada bakalım.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
İnşallah gider. Gitti mi Cemal?
Gitti. Du-
Şerefsizim yaptım be. Öf be. Abi tam kapattım. Şuna baksana be.
Çözdün sen bu işi ya.
Şaheser abi şaheser.
Short'tan da zorluyor.
Var mıdır A W P'leri?
Bilmiyorum ki.
B açılabilir.
Açılmadı.
Gazın bitmesine ne kadar var?
Az kaldı bitti.
Short'tan girmeniz lazım diyor.
Girdim şurada.
Sağa dikkat et. Tamam.
Giriyoruz biz.
Ay buraya bir şey atma.
Adam arkadaymış ya.
Spike A'da düştü.
Phoenix ananın an...
Görüş sağlıyorum.
Sola.
Aa abi arkadan vurdu. Nasıl vurdu ya? Yukarıda Cemal.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G ya.
Bu adam izlemiyorsa bak ben bir şey bilmiyorum ha.
Savunucular kazandı.
Zombie Apocalypse.